Sizlerle video çekiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle ilk videom. Yani ilk videom nasıl olacağını çok tahmin edemiyorum. Bugün ilk videomda şey oynayacağız. Neydi onun ismi? Göstereyim. D L S iki bin yirmi bir yazarsanız çıkar arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu oyunun yani ilk videom olduğu için belki video tutmayabilir ama yani çok like istemeyeceğim. Çünkü ilk videom olduğu için biraz saçma da konuşuyor olabilirim şu an. Bilmiyorum. Yani arkadaşlar ne diyeceğim bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi evet üç milyon kere arkadaşlar dedim. Çok güzel gireceğiz şimdi içeri. Hadi. Gol bence. Yapmadım. Arkadaşlar bu arada Chelsea ile maç yapıyoruz. Phillips. Brawl Stars gibi oyunlar oynamak istiyor. Yani söyleyin oyun bana. Oyun önerin bana. Ben de size oyunu indirip oynayayım diyecektim de abicim bu ne biçim? Ya normal bir şey, normal bir şey, normal bir şey. Son on altıda eğlenirsem ağlarım. Evet arkadaşlar oyuna hiç para yatırmıyorum. Yani yatırmayacağım. İçeri doğru girdim. Verdim. Pas. Hadi. Gol be. İşte bu. bir bir oldu durum. Tansır. Nasıl attıysa artık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz videoları söyleyebilirsiniz. Ben de size şey yapabilirim. Napim exe kanalı olarak. Güzel bir kanal diye düşünüyorum. Lan niye bağırıyorsunuz lan? Böyle at geberdi adam. Tamam. Gray. Gör kardeşim. Kardeşim diyorum ama. Or Orp. İsme bak ya. Bekleyin. Oyuncu değişikliği yapalım. Ya bu ne ya? Pika'ya bak. Ne Pika'sı oğlum, ben ne diyorum? Şunu koyalım. Gabriel Jesus girmesin. Pellegrini girsin. Gray çöp. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Bekle dur. Evet. Güzel bir pas. Hadi. Şu kurun oyunu ya. Abi oyun kurmayı bilmiyorlar. Pas. Verdi pası. Berghuis. Kalecileri uçuyor ki. Bizim kaleci topa bakıyor.
Arkadaşlar daha böyle güzel videolar istiyorsanız yorum diye bir şey var. Yorum bırakabilirsiniz. Doğrusu yorumları kapatmazsam. Kapatabilirim de yani. Belli olmaz. Hadi hadi ya. Öf, hadi. Oğlum gol yiyeceğim. Lan. Şş, hile var hocam. Tamam. İlk yarı bitti sanırım. Evet. Ya reklam senin ben. E ne olacak şimdi, ben buraları kesemeyeceğim. Yok, keserim aslında. Bu arada ismimiz de abi çok cringe isim. Bilerek öyle yaptım. Değiştiririm belki. Napim nopim exe yaparız. Sıkıntı yok. Çok güzel aldı Phillips. Haydi. Adamın ismini okuyamadım. Çok güzel gidiyorum. Pas. Berguş. Geçti. Geçer, geçersin hadi. Geç. Penaltı. Ya kaymadı ki adam. Neyine penaltı? Adamı gitseydim penaltı olacak. Da neyse. Tamam, verdim pası. Vur. Kante. N'Golo Kante. Havertz. Kai Havertz. Havertz. Hadi lan. Oğlum, adam çok iyi oynuyor. James. Kaptım. Arkadaşlar bir de bu oyunun yani durdurayım. Yani oyunun böyle zorluk seviyesini nasıl ayarlıyoruz? Yani onu ben bilmiyorum da. Ya bilenler yoruma yazabilir mi? YouTube kanalında yeni olduğum için çok bilmiyorum. Hadi aldım topu, çok güzel. Gördüm seni kanka. Hadi at git ya. Git at şu golü ya. Öf, ne yoru ne yordun beni. Penaltı. Kırmızı kart. Sarı kart verecek. Ne verdi? Hiçbir şey var. İşte oyun. Atamayacağım. Bence atamayacağım. Gol. <gasps> Oh. Oh. Bu. Bu oyun bozuk. Ciddi mi bu oyun bozuk? Phillips. Fi um. Evet, çok kötü bir pas. Ben tutamam o topu ama bakalım. Tuta tuttum lan. Pereira. Geçersin oğlum. Geç, geçemedim. Evet. Gorter. <laughs> Ya abi ağlayacağım ya. Hadi ya. Üf. Kudurmayın. Kai Havertz yedi beni. Aldım. Çok iyisin. Kim bu adam? Kimse. Ahman Persson mı? Kimdi? Hadi lan. Ya oğlum hadi. Hadi. Hadi.
Topu alabilsem. Uçağın tekme attı ya. Geçemiyoruz ki adamları. Penaltı. Abi ne ya? Üf, önden kayıyor, ne penaltısı. Arkadan kayıyor da. Şöyle geçebilir miyim seni kanka? Ben geçmek istiyorum seni kankam. Geçemedim. Çok iyi. Evet. Yok bir şey. Ben daha önden kaydım. Verdim pasımı kardeşim. Vermez ol. Am ıı. Kahramanlık yapan Ahman Person. Bu maç uzar ve golümü atarım ben. Gol! Ah! Mason Mount'u çıkarttı. Abi oyun o kadar kafayı yemiş ki yani. Doki, dakikanın sonu. Evet, doksan dakikanın. Zorlanalım mı ya? Aynen, Gabriel Jesus girmesin oyuna. Zorlanalım. Çünkü Gabriel Jesus çok iyi. O girse oyuna. Ya abi al, tamam al al. Girdi. Ve bu maç bu arada bir iki oldu. Yani zaten bir iki. Hadi ya. Çok güzel. Arkadaşlar ne diyeceğim bilmiyorum. Belki bu video atarım. Belki de atmam. Çünkü çok boş yerlere şey oldu. Berghuis. At lan artık şunu. Penaltı, kırmızı kart, çık oyundan. Çık, ver artık şu kırmızıyı. İşte bu. İşte bu. Biliyordum. Biliyordum. Bakalım direkt kırmızı çık. Hadi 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 hadi. Hadi. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Bekle bir saniye. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Ezan bittiği için de şimdi penaltımızı kullanacağız. Bakalım gol mü olacak? Bence atamam yine. Atamayacağım ama tekrardan aynı yere atacağım. Bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Abi benim elim mi yok ya? Jorginho Hakim Ziyech. Doğru karar yaptı adam. Evet, doğru karar. Marcos Alonso muydu? Hadi ya, biraz hızlı olun. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermek istemiyorum. Yani sizin istemenize, yani isterseniz gösterebilirim yüzümü. Ama şimdi biraz kanal büyüsün. Belki sonra gösterebilirim. Yani çok büyüyeceğini zaten zannetmiyorum. Eğlenmek için açtım kanalı. Evet, Kai Havertz çıktı. Abi çok adam, çok güzel adamları çıkartıyor ya. Kullanamıyor ki. Ben onları nasıl kullanamam? Pas. Gabriel Jesus girmedi mi oyuna?
Bekle, Gabriel Jesus nerede? Oraya mı girilir? Ko- kırmızı kart ama yeter lan. Şurayı bırakıyorum. Phillips hadi. Gitmesin, penaltıları gitmesin. On. Tamam. Ver pasını. Ver pasını. Vur Leon. Gol mü? Gol. Abi ben gol zannettim onu. Arkadaşlar bu maç bitince videonun sonuna geleceğim. Yani ilk şey, bu arada buraya atar. Buraya atar dedim. Atamadı. Hıyar. Abi kaleciler niye atıyor? Attım be, işte bu. Penaltılarda biraz kötüyüm arkadaşlar. Orayı değil, orayı da. Ya orayı değil, ben atamadı zaten. Gabriel Jesus atar. Ha. Hmm. Hı. Şurayı. Hayır, ortaya atacak. Biliyordum, biliyordum, işte bu, işte bu. Atabilir miyim? İşte bu mu? İşte bu değil. Bakalım. Bence sağa bakıyor. Sağa atacak. Aynen, sağa attı. Evet, vurdum. Lan! Abi inşallah gol olmaz. Abi. La oğlum. Atamadı. Atamadı, tamam, ben de. Ben de ben de. Atacağım. Atacağım. Vurdum. Topu al. Çok güzel. Evet. Ortaya atacak. Ya abi bu ne ya? Atamazsam bitiyor. Yes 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 yes. Hadi hadi dönüyoruz. Ama atacak, atacak gibi gözüküyor. Sağa mı? Hadi sağa at lütfen. Lan oğlum. Gol, tamam. Tamam. Yanlışlıkla attım. Abi inşallah atamaz ya. Hadi atama lütfen. Yapma be. Çok kötü oldu. Vurdun kaleci. Ya abi. İyi maçtı ya. İyi maçtı. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unut. Ne Zuma mı? Oğlum kırmızı kart yedi adam. He, maçı kurtardı. Anladım, anladım, anladım. Tamam.
Bendeki ben şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk videom olduğu için sizden like ve yorum istemeyeceğim. Yani durun arkadaşlar. Şu şunu değiştirelim. Napim exe yapalım. Ne forması ya? Takım adı. Heh, aynen. Şuraya geliyoruz. Ne yapayım? Pim Exe. Şuraya da nokta bırakıyorum. Nokta bırakılmıyor. Neyse. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz tamam, Napos. Bu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı isterseniz atarsınız, isterseniz atmazsınız. Yani zorlamayacağım. Yani videoyu beğendiyseniz atarsınız arkadaşlar. Bu video zaten tutacağım çok emin değilim. Arkadaşlar bana böyle bilgilendirici şeyler söyleyin mesela, yazın yorumlara. Şey olur, hangi oyunları isterseniz veya bu oyunda zorluk nasıl oluyor? Ben zorluğu ayarlayamıyorum. En zorda yapmak istiyorum da yok. Bulamıyorum yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.